Merhaba güzel ruhlar. Çakra Tantra Reiki çakralar içinde yer alan eril ve dişil enerjileri dengeleyen spiritüel bir şifa yöntemidir. Bu sistem bedensel, zihinsel ve ruhsal düzeyde denge kurmayı hedefler. Kundalini enerjisinin tamamen uyanmasına yardımcı olur. Bu yöntem bu kutupların birleşimini sağlamak ve enerjileri uyumlu hale getirmek üzerine kuruludur. Çakra dengeleme zihin yapılarının uyumu, enerjilerin kutupsal birleşimi ve yaratıcı enerjimizle çalışarak arzularımızı gerçekleştirme sürecini kapsar. Aynı zamanda özellikle sakral çakra üzerinde etkili olarak yaratıcı ve cinsel enerjilerin canlandırılmasında fayda sağlar. Aşağıdaki konularda da destekleyici olabilir. Enerji tıkanıklıklarına bağlı sırt ağrılarının hafifletilmesi, doğurganlık artırımı, kişisel gücün artması, görselleştirme egzersizleri, aromaterapi ve masajla birleştirildiğinde, enerji blokajlarının çözülmesinde, kökleşmiş inanç ve davranış kalıplarının serbest bırakılmasında oldukça etkilidir. Bu sistemde öğrenilecek bazı uygulamalar şunlardır. Aromatik yağlar kullanarak birebir çakra tantra reiki masajı verme, masaj uygulamasında toprağa odaklanma ve dengeleme sembolleri kullanma, omurga üzerinde rehberli meditasyon ve enerji çalışması, çakralara uyumlanma, sembollerle çalışma ve kristal eşleştirmeleri, cinsel enerjilerin uyanışı ve canlandırılması, uzaktan şifa gönderimi ve sembollerle uyumlanma süreci.